Aa, bu geçirdiğimiz en güzel Şirinler Arkadaşlık Günü olacak. İtiraf et Somurtkan Şirin, sen bile Şirinler Arkadaşlık Günü'nü seviyorsun.
Bunu kabul etmekten nefret ediyorum.
Çabuk Şirine görmesin.
Bunları bulduğu zaman Şirine şaşırmayacak mı?
Ve bu Şirinler Arkadaşlık Günü'nde memnuniyetle veririz sevgimizi herkese. Nasıl buldunuz Şirinler?
<laughs> Şair Şirin çok güzel.
Evet, aşk perisi bunu dinleyince çok memnun olacaktır.
Aşk perisinden bahsetmişken hediyesini hazırlasak iyi olur.
Ne zaman gelecek?
Bugün öğleden sonra Şirine.
O zamana kadar bitirmeliyiz ama hala süsleme için çiçek toplamamız gerekiyor. Hemen gidiyorum. Aşk ne güzel. Bugünü gerçekten çok seviyorum.
Kahrolsun bu lanet gün! Öyle nefret ediyorum ki!
Neden o?
20 yıl önceydi. 20 yıl önce bugün benim gerçek aşkım, muhteşem Manfred, bu dünyadaki en muhteşem büyücü kalbimi kırdı. Ah, onunla büyücülük okulunda tanışmıştım. Sınıf arkadaşım Drusella'yı ziyarete gelmiş.
Drusella! Drusella! Neredesin Drusella? Drusella?
Niye?
Oh sevgilim, seni bekleyen kollara atıl hemen.
Merhaba küçük çocuk.
Ah merhaba.
Benim adım Chlorhydris. O günden itibaren Manfred ve ben hiç ayrılmadık. Tabii Drusella elinden geleni yaptı. Aa! Sonunda düğün günümüz geldi.
Kendini kandırma Chlorhydris. Manfred asla seninle evlenmeyecek. Milyon yıl geçse bile. <laughs>
Ve onun sözünü doğrulayarak beni kilisede bekletti. O zamandan beri Manfred'ı hiç görmedim.
Ne acıklı bir hikaye.
Oh, aşktan nasıl nefret ediyorum. İşte bütün bunların sorumlusu şu kahrolası aşk perisi.
Bu kadar büyük bir hedefe nasıl ıskalayabilirim? Oo, işte böyle.
Kahrolası aşk meşk okları. Pekala, bu sefer bugünün herkes için çok kötü olmasını sağlayacağım. Benim için olduğu gibi.
La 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 la.
Şimdi tamam. İşaret verdiğim zaman zıplayın. Tamam mı?
Pekala o zaman zıplayın.
Aa, ne güzel.
Ha, Şirin'e parti için hazırladığımız eğlenceyi görene kadar bekleyin.
Belki de hepimize birer öpücük şirinler.
Ha, vay canına, öyle yapar mı dersin? Ne güzel olur daha öyle yapsa.
Evet, onun gibi bir şirin daha gelmedi dünyaya.
Peki ya ben hainler? Sizce ben güzel değil miyim?
Tabii ki.
3 aşağı 5 yukarı.
Ne kadar da kibarsınız. Teşekkür ederim.
Sadece Şirine hakkında biraz farklı şeyler hissediyoruz, o kadar.
Ha, biraz mı?
Hadi çocuklar, daha çok alıştırma yapmamız gerekiyor.
Ah tanrım. Belki de Şirinler Arkadaşlık Günü o kadar da mükemmel değildir.
Evet, şimdi ne yapalım? Aa, şurada güzel fikirleri olan bir bayan var. En iyisi arkadaşına bir ipucu vereyim. Aa, pekala. Havada biraz fazla aşk olmasının bir zararı olmaz.
Daha yukarı kaldır Çevik.
Ha, bu nasıl?
Ah tanrım. Umarım bu kadar çiçek parti için yeterli olur.
Örgülü!
Ha? Aa!
Dur, ben şunları taşımana yardım edeyim.
Evet, senin gibi güzel bir şirincik böyle bir şey yapmak zorunda olmamalı. Ben taşırım.
Ha?
Ha, her şeyden önce bu Şirinler Arkadaşlık Günü senin için nasıl çıldırdığımızı gösterebileceğimiz tek gün örgülü.
Ha? Ha? Vay canına.
Ben bu çiçekleri sana
Ben de bu çiçekleri sana aldım.
Ha, ben de seni aldım.
Hey, aa!
Bu benim için zevkti örgülücüyüm.
Onu ben taşıyacağım.
Hayır canım, ben taşıyacağım.
Ah, yılın bugünü gerçekten çok yorucu. Ah, bir mola zamanı. Zaten Şirinlerin partisi için güç toplamalıyım. Hop!
<laughs> İşte tam sırası. Bu nefret oklarını etrafa atınca bakalım bugün ne kadar mutlu bir gün olacak. <laughs>
Vay canına çocuklar. Elbette ben bu ilgiden çok memnun oldum ama sizce biraz abartmıyor musunuz ha?
Hiç sorun değil örgülü.
Evet, çiçeklerle ne yaptığımızı görene kadar bekle. İşte senin için bu.
Onlar süsleme içindi.
Ama sen de bizim kalplerimizin süsüsün.
Evet.
Hey, bu gittikçe garipleşiyor.
Hey, nereye gidiyor bu?
Oh çocuklar, bunları kapımın altında buldum. Siz üçünüz çok düşüncelisiniz. Ha? Oh.
Örgülü! Örgülü!
Aşk perisinin gözlükleri nasıl gidiyor?
Bütün yapacağımız camları şirinlemek.
Şirin baba, büyük baba bir şeyler yapmalısınız. Şirinler benim için deli oluyor.
<laughs> Hepimiz öyle, seni küçük şey.
Hayır yani gerçekten deli oluyorlar.
Örgülü!
Örgülü!
Ha, örgülü!
Ay, çekilin, uzak durun benden.
Hey bekle!
Hey beni duydunuz, uzak durun.
Ama sadece sana şu kartları vermek istiyoruz.
Ne kadar şirin değil mi?
Bugün gibi özel bir gün çok özel bir ayna gerektirir. Şöyle kendime bir bakayım aynada.
Süslü şirin şirincikleri gördün mü?
Yo hayır, bir şey mi var?
Söyleyeyim sana, aşk hastalığına tutuldu onlar.
Ah, bu duyguyu bilirim.
Şirinlerin en güzel
Aşk efsanesi. Hadi gel seni bir öpelim.
Seni
Çok seviyoruz.
Neredesin aşkım? Neredesin?
Ne oluyorum bak.
Şirinler aşkına hiç vazgeçmezler ve bunlar.
Örgülücüğüm, sevgilim, neredesin?
Canımızın içi.
Ay, ay en sonunda emniyetteyim. Ay, bu ses nereden geliyor acaba? Ey vay canına, bu da kim? Ne oluyor?
Bil bakalım ne var sevgilim. Bu bizim yıl dönümümüz. 20 yıl önce bugündü. Şu aptal kızla evlenecektin. Ne büyük hata. Seni kurtarmak zorundaydım. Seni sonsuza kadar taşı çevirmem gerekse bile.
Ay.
Bu da ne? Drusila'yı rahatsız etmeye kim cüret edebilir?
Ay! Ay! Aman tanrım! Şirin baba bunu mutlaka duymalı. Aa, hayır.
Merhaba Örgülü.
Ha, sana birkaç hediyemiz var Örgülü. Al da kokla bak Gül.
Ay ay çok hoş. Aa tanrım çocuklar, ben çok acıktım. Bana bu şirin çilekli payından bir parça getirmemiş olmanız çok kötü doğrusu.
Aa, şirin çilekli pay mı?
Hiç sorun değil,
Ha, sen burada bekle, hemen geliyoruz, tamam mı?
Ay, Tabii ki bekleyeceğim.
İşte büyük baba, sonunda bitti.
Şirinler aşkına. Bunlar küçük perinin daha iyi görmesini sağlayacak.
Şirin baba! Şirin baba!
Sorun nedir benim küçük örgülüm?
Yine şu şirincikler mi örgülü?
Hayır büyük baba, daha bile garip bir şey. Ha, dinleyin. Şirincikler bana seslendiği için ben bir mağaraya şirinledim. Ve şöyle ilerledim. Sonra tanrım o ses dedim. Ay! Sonra deli gibi kaçtım. Evet, çok korktum ve kasabaya geri şirinledim ben. Evet, kasabaya geri şirinledim. Çok korktum. Ne yapacağız şimdi biz? Ne yapacağız büyük baba?
Ay, sanırım bir kez daha şirinlemem lazım örgülü.
Ah, yüzmek gibisi olamaz.
Kendimi seviyorum, sevmiyorum. Seviyorum, sevmiyorum.
Hey oradaki, merhaba.
Seviyorum. Aa, Aşk perisi, partiye geliyor musun?
Henüz değil. Hala yapacak birkaç işim var. Ha, şimdi bir bakalım.
Aa.
Aha. Ha, bu sefer ıskalamayacağım.
Olamaz, yine mi?
İşte böyle Şirin Baba. Drusila'nın heykeli bir zamanlar gerçek bir insanmış.
Şirinler aşkına.
Bu da neydi? Hiçbir şey göremiyorum.
Partilerden iğreniyorum.
Özellikle Şirinler Arkadaşlık Günü partilerinden.
Evet, onları kim sever? Ay Şirin Baba, bu zavallı adam için ne yapacağız?
Evet, eğer söylediğin doğruysa onu kurtarmamız gerek.
Şirinler aşkına. Burada büyük mavi bir kopuyor.
Al bakalım.
Küçük şirinlerim, ne yapıyorsunuz? Kavga etmek iyi bir şey değildir. Lütfen durun.
Kapa çeneni. Al bakalım, al. Al kafanı kıracağım senin, al.
Gözünün üstüne vurayım ben de güçlü gibi.
Nefrete bir şiir. <clears throat> Şirinler mavidir, güller kırmızı. Hiçbirinize tahammülüm kalmadı.
Nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum.
Ben de gerçekten nefret ediyorum.
Siz ne yapıyorsunuz?
Susun sizi kaba şeyler. Vay canına, Şirin'e bile kaba ve öfkeli.
Ya örgülü. İşte istediğim pay. Bak burada.
Al bakalım.
Ay!
Örgülünün haline bak.
Hey tanrım, önce benim için deli oluyorlardı, şimdi suratıma pay atıyorlar.
Keşke neler olduğunu anlayabilsem.
Bütün şirinler gelmene çok seviniyor. Onları hiç bu kadar heyecanlı görmemiştim.
Ha, doğru söylüyormuşsun.
Aşk perisi, seni gördüğümüze çok sevindik.
Evet, kesinlikle burada birkaç sevgi okuna ihtiyacımız var.
Evet, farkındayım.
Dur, siyah kalp var.
Hı? Aman tanrım, bunlar benim oklarım değil.
Bahse girerim, bütün nefretin sebebi bu oklar.
Tam düşündüğüm şeyi söyledim büyük baba.
Fakat kim dünyayı nefretle doldurmak ister?
Chlorhydris.
Chlorhydris.
Büyük baba, diğerlerimiz Chlorhydris'e bir ziyaret yaparken sen burada mümkün olduğunca barışı sağlamaya çalışırsın, öyle değil mi?
<laughs> Harika, harika. Oklarım mükemmel çalışıyor. Şirinler birbirlerinin gırtlağını sıkıyor. Eğer ben sevgisiz yaşamak zorundaysam herkes de öyle olmalı.
İşte oradalar, oklarım.
Haklıymışsın Şirin Baba.
Pekala, neden Pufti'ye içeri girip onları almıyorsun?
Aa, korkarım sihirli oklarım olmadan görünmez olma özelliğim de olmuyor.
Gel, birlikte çalışmalıyız.
Şirinler aşkına. Ne kadar gizemli bir yer.
Bu da neydi?
Çabuk örgülü.
Evet, dünyaya yeniden sevgi kazandırmak için geldiniz değil mi? <laughs> Bunu göreceğiz.
Bize ne yapacaksın Chlorhydris?
Size nasıl nefret edileceğini öğreteceğim. <laughs>
Şirin Baba bu o işte, bu taştan adam bak.
Neden bahsediyorsun sen? O benim nişanlımdı. Muhteşem Manfred. Ve taştan yapılmış da değildi. Tabii kalbi hariç. Beni mihrabın önünde öylece bekledi.
Öyleyse evleneceği kadın sendin.
Taşa dönüşmesine şaşmamalı.
Ah, o artık Drusilla'nın mağarasında bir heykel.
Ah, Drusilla! Nerede bu mağara? Onu kurtarmalıyım.
Ay şeyi geçince yani...
Eğer bizi serbest bırakırsan sana yerini söyleriz Chlorhydris.
Ah, bunun bir oyun olmadığını nereden bileceğim?
Aa, bize güvenmek zorundasın.
Aa, daha iyi bir fikrim var. İşte büyülü taş. Bunu heykele sürün. Manfred tekrar canlanacaktır. Anladınız mı çocuklarım?
Ha ha.
Eğer güneş batmadan geri dönmezsem, aşk perisi ve senin değerli babacığın diğerlerinden 3 kat daha fazla nefret kazanmış olacak.
Ay çabuk olmalıyız, gitsek iyi olur hadi.
Ay, dikkatli olun benim küçük şirinlerim.
Eğer acele edersek belki bize yardım edecek birkaç şirin bulabiliriz.
Şirinler aşkına tabii sizinle gelmek isterdim. Ama ayrılırsam olacaklardan korkuyorum.
Ne? Bırak beni, bırak beni, bırak, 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 bırak beni, bırak işte.
Yok, hayır, olamaz, olamaz.
Al sana, al sana göstereceğim. Al sana.
Hey, yüzüme değil.
Ben siz gitseniz daha iyi.
Evet, senin ellerin yeterince dolu.
İyi şanslar şirinler.
Sana da iyi şanslar büyük baba.
İşte mağara burası süslü.
Oh tanrım, çok iğrenç görünüyor.
Aa, gerçekten sessiz olsak iyi olur.
Oh Manfred sevgilim. 20 yıldır hiç yaşlanmadım. Bak ne hazırladım. Yıl dönümü yemeğimiz. En sevdiğin yemek yarasa kanadı çorbası.
Bu kadın heykeline aşık.
Oh tanrım, kaşık getirmeyi unutmuşum. Hemen dönerim canım.
Hadi süslü, şimdi tam sırası. Bütün yapman gereken bununla ona vurmak.
Neredeyse aşırı kolay.
Ay! Çabuk! Çabuk ol. El arabasının altına saklan hadi.
Defolun gidin, gidin buradan gidin.
Ay şu sihirli taşa bir ulaşabilsek. Ay işte orada.
Defolun gidin. Ona ulaşmanın bir yolunu bulmalıyız. Çabuk olmalıyız.
Yapmaya çalıştığım da bu zaten.
Oh, hayatımın hikayesi bu örgülü. Kimse böyle bir şey dinlememiştir bence.
Hadi Süslü. Belki bu el arabasını taşa kadar şirinleyebiliriz. Sadece bir el arabası bu. Ay!
Aa!
Of!
Ay!
Ay!
Of!
Ay tanrım, ne kadar ağır bir şey.
Ay! Aman tanrım. Ay, hiç bu kadar zorlanmamıştım.
Gayret et Süslü, gittikçe kolaylaşıyor. Ha, belki de çok fazla.
Aa, da.
Ay! Ay! Hayır!
Hayır.
Kaç!
Ay.
Nerede bu? Aa, işte orada. Sevgilimi bekletmiş olmalıyım. İçeride neler oluyor? Umarım sevgilim Manfred'ıma bir şey olmamıştır.
Ha, bu çok kötü, bu çok kötü. Çiçeğimin bir yaprağı düşmüş.
Onun şimdi çiçeğini Süslü taşı almalıyız. Orada canavarın arkasında duran taş.
Aa!
Şirinler aşkına işte oluyor. Gördün mü?
Aa, burada neler oluyor?
Açıklayacak zamanım yok.
Sadece bizimle gel.
Aa, burada neler oluyor? Siz kimsiniz? Ben neredeyim?
Manfred!
Ah, Drusilla.
Davetsiz misafirlere hepinizi taşa dönüştüreceğim.
Aa, hayır.
Aa, evet.
Aa!
Hayır!
Aa! Şirinler aşkına gerçekten sert bir kadın.
Evet, çok kısa bir saniyede düşündüm ve sonunda onu hatırladım. Benim tatlı şefkatli yağ tenekem. Ha, güzel sevgilim benim.
Chlorhydris'ten bahsediyor bu, değil mi?
Galiba.
Ah, işte geliyor. Tanrım, Tanrım, beni hala seviyor mudur?
Ya, çok fazla umutlanma.
20 yıl geçmiş, ne diyorsun?
Pekala, sizin iyiliğiniz için hala seviyor olsa iyi olur.
Oo, Chlorhydris.
Manfred!
Uh-oh.
Oh, sevgili Pantispanya.
Whoopsie whoopsie!
Ey, bakamayacağım.
Her zamankinden daha göz alıcısı.
Gerçek aşka şükürler olsun.
Size minnettarlığımı gösterebilmek için bunları geri vereceğim.
Ah nihayet.
Gel aşk perisi, köye geri dönelim.
Ya da geri kalana.
Güle güle gidin.
Unutmayın, hepiniz düğüne davetlisiniz.
Aa, bir an önce planlar kurmaya başlamalıyız.
Ama önce oturmalıyım sevgilim. Bunca yıl ayakta kaldıktan sonra tam 20 yıl.
Aa, acaba buna hala sığabilir miyim?
Şaka yapıyor olmalısın. Seni şişman inek.
Ne?
Dünyadaki son kadın sen olsan yine de seninle evlenmem.
Aa, ama! Aa, hayır! Oklarım! Manfred, geri dön!
Ah şu hale bak, yaşayan ölüler. Bütün köy bu filmde. Zorlu zamanlar zorlu önlemler gerektirir. Hop! <laughs> İşte bu onları sakinleştirir.
Ne karışıyorsun yaşlı bunak?
Hadi onu yakalayalım.
Hayır, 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 hayır.
İyi atıştı aşk perisi.
Aa, ben bile bu kadar büyük bir hedefi ıskalayamazdım.
Birdenbire çok şey hissettim.
Yeniden Şirin.
<laughs> Sana neler yapacağımızı düşündükçe.
Tamam, tamam, her şey bitti.
Yaşasın. Sonunda Şirinler Arkadaşlık Günü partimizi yapabiliriz, değil mi?
Geri dön Manfred! Geri dön!
Asla!
Ama hala beni seviyorsun.
Aa, Şirinler aşkına.
Görünüşe göre Manfred bir kalp değişikliği geçirmiş.
Peki ya siz?
Ama ben onu değiştirebilirim.
Ay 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 ay, ben bunu vermek istememiştim.
Belki böylesi daha iyi Şirin Baba. Bugün öğrendiğim bir şey varsa o da aşkın kör oldu.
Geri dön! Geri dön!